Affedersin sevgilim.
Mantar kaybolmadı sevgilim. Ve onunla evlendim!
Ha, buyurun.
Bay ve Bayan Seçkin.
Bay Seçkin ve Bayan Günay.
Evlendik artık sevgilim.
Özür dilerim hayatım, baba soyadımdan asla vazgeçemem.
100 numara.
Hı? Efendim?
Odanız 100 numara.
Ha! Ah! Ah.
Hadi öpsene.
Ha? Ya bir gören olursa?
Parkta değiliz ki, asansördeyiz sevgilim.
Yabancı değil, amcamın oğlu, aman teyzemin kızı, karım.
Dur, dur sen bakalım gelin hanım.
Ay! Oh! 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 Dur! Ay! Ah! Ay! Ay! Dur! Bir dakika, girelim. Sevgilim! Hazırlan, şimdi geliyorum.
Gel. Gel yanıma meleğim. Bak, yani şimdi biz... Bu her genç kızın başından geçen olağan bir şeydir. Yani zifaf demek istiyorum. Hiç korkma. Ben sana her şeyi öğretirim. Küçük acemi güvercinim benim.
İyi ama ben kız değilim ki.
Güzel. Ha? Ne dedin?
Ben kız değilim ki dedim.
Ya!
Bu üçüncü evliliğim benim.
Kaçıncı kaçıncı?
Üçüncü. Bugüne kadar başımdan 6 nişan, 3 de nikah geçti. Çok mu şaşırdın sevgilim?
Şaşırmak da ne kelime be! Dudağım uçukladı! Niye bana daha önce söylemedin?
Sormadın ki hayatım. Sordun mu?
Doğru. Sormadım, sormadım.
Hadi gel. Sana öğreteceklerim var.
Hı? Ah.
Gel.
Az gittik, uz gittik, dere tepe düz gittik, sonunda gelebildik. İşte benim evim de burası. Nasıl?
Beğenmedim.
Beğenmemiş, hıyara. Heykel karı. Hı? Ne yapıyorsun öyle?
Düşünüyorum. Yapma nonoşum.
Ama bir haftadır bir şey yaptığım yok hayatım.
Biraz daha sabret.
Ama neden? Hasta filan değilsin ki.
2 kilo vereyim ondan sonra.
Kuduracağım be, kuduracağım! Bir hafta oldu! Mart kedisinden beter oldum!